Bu sunumda yanlış bilinen bir konuya değineceğiz. Ateistler, teistler veya deistler fark etmeksizin bu asılsız spekülasyon çok yaygındır. Bu spekülasyona karşı çıktığınızda çoğu kişi sizi düz dünyacı gibi görebilir. Çünkü bu asılsız spekülasyon iki artı iki eşittir dörtmüş gibi aşılanmıştır bizlere. O asılsız spekülasyon Big Bang teorisinin evrenin başlangıcı olarak lanse edilmesidir. Gerçekte ise Big Bang teorisi evrenin veya maddenin başlangıcı hakkında hiçbir şey demez. Bu sunumda akademiden ve otoriter kaynaklardan bu yanlış algıyı anlatacağız ve Big Bang teorisi aslında nedir onu anlatacağız. Sunuma öncelikle bu yanlış algının fiili örneklerini göstermekle başlayacağız. Bu yanlış algı Tanrı'ya inananların işine geldiği için önde gelen teist konuşmacılar sıklıkla bu yanlış kanıya değinir konuşmalarında. Onu doğruymuş gibi lanse ederler. Belki de dünyanın en ünlü teist konuşmacısı olan William Lane Craig, parçacık fiziği uzmanı Victor Stenger'a karşı münazarasında aynı yanılgıyı dile getirdi. İzleyelim.
What makes the Big Bang so startling is that it represents the origin of the universe from literally nothing. For all matter and energy, even physical space and time themselves, came into being at the Big Bang.
William Lane Craig bize zamanın, boşluğun, maddenin, enerjinin ve her şeyin Big Bang ile ortaya çıktığını söylemekte. Sunumun devamında rakibi Victor Stenger'ın yanıtını da aktaracağız tabii ki. Alıntılardan biri olarak ve akademiden aslında bu ifadenin asılsız olduğunu izah eden alıntılar yapacağız. Ama önce bu yanlış algının kurbanı olan bir diğer örneğe bakalım. Caner Taslaman. Allah'ın Varlığının on Delili kitabında Caner Taslaman şöyle der. Big Bang teorisi evrenin başlangıcı olduğunu gösterir. Caner Taslaman başka konuşmalarında da bunu tekrarlar. Craig veya Taslaman'dan başka da hemen hemen tüm teist konuşmacılar benzer ifadelerde bulunurlar. Ve sadece teistler değil, ateistlerin de çoğu bu yanlış kanıya sahiptir. Şimdi ise bu yanlış bilgi hakkında akademide neler denilmekte birlikte bakalım. Sunumun devamında Big Bang teorisi aslında nedir onu da öğrenmiş olacağız. Harvard Üniversitesi'nin web sitesindeki Kozmik Sorulara Kısa Cevaplar sayfasında şöyle denilmekte. Big Bang evrenin başlangıcı olduğu yaygın bir yanılgıdır. Gerçekte ise Big Bang senaryosu evrenin nasıl var olduğu konusunda tamamen suskundur. Aslında sıfır anına yaklaştıkça neler olduğu konusunda muhakkaklık azdır. Çünkü fizik yasalarımız doğanın öyle en uç noktaları için geçerli değildir. Big Bang senaryosu mekanın, zamanın ve enerjinin zaten var olduğunu varsayar. Ama onların nereden geldiği ya da evrenin niye sıcak ve yoğun olduğu hakkında bir şey söylemez. William Lane Craig enerjinin mekanın, zamanın ve maddenin Big Bang'da, Big Bang'da var olduğunu söylemekteydi. Harvard Üniversitesi ise bunun aksine Big Bang teorisinin bu hususlarda tamamen suskun olduğunu söylemekte. William Lane Craig ve Caner Taslaman'ın aksine Harvard Üniversitesi Big Bang teorisinin evrenin başlangıcı olmadığını söylemekte.
Devam edelim. Teorik fizikçi, matematik ve sicim, sicim teorisyeni Brian Greene, The Fabric Origin of the Cosmos adlı kitabında Big Bang hakkında şöyle der. Big Bang'ın kozmik başlangıcı gösterdiği yaygın bir yanılgıdır. Göstermez. Big Bang sıfır anı hakkında hiçbir şey demez. Ve böylece Big Bang teorisine göre başlangıçta patlama cereyan etmiş olması gerekir. Big Bang teorisi patlamayı konu dışı bırakır. Big Bang teorisi neyin patladığı, niye patladığı, nasıl patladığı ya da doğrusu patlayıp patlamadığı konusunda hiçbir şey demez. Evrenin başlangıcı olup olmadığı konusunda bilim henüz bir bulguya veya fikre sahip değildir. William Lane Craig başta olmak üzere kimi teistler Borde-Guth-Vilenkin teoreminin evrenin başlangıcı olduğunu ispat ettiğini ve başlangıçsız evrenin mümkün olamayacağını gösterdiğini iddia ederler. Örnek olarak William Craig'in kozmolog Sean Carroll'a karşı münazarasını göstermek mümkün. YouTube'da Hakikat isimli kanalda Craig'in bir başka konuşmasında bu teorem hakkında dediklerini Türkçe altyazılı olarak paylaştı. İlgilenenler videoyu izleyebilirler. İlgili videodan ufak bir alıntı.
In fact, in two thousand three, Arvind Borde, Alan Guth, and Alexander Vilenkin were able to prove that any universe, which is on average in a state of cosmic expansion, cannot be eternal in the past, but must have an absolute beginning.
Şimdi sunumda öncelikle teoremin ortak geliştiricilerinden Alan Harvey Guth'un teoremin yayımlanmasından on bir sene sonraki kendi demecine yer verelim. Aslında evrenin başlangıcı olup olmadığının bilinmediğine dair olan demecine. Sonra da o teoremin neden evrenimizde geçersiz olduğunu Sean Carroll'dan dinleriz. Craig ile Carroll münazarasında Craig bu teoremi öne sürdü. Evrenin ezeli olamayacağına dair. Carroll önce açıkladı teoremi Craig'in nasıl yanlış anladığını ama sonra Guth'un kendi demecini gösterdi. İzleyelim.
Now, you might think that, you know, there's a theorem by Alan Guth and Arvind Borde and Alex Vilenkin that says the universe had a beginning. I've explained to you why that's not true, but in case you don't trust me, I happen to have Alan Guth right here, one of the authors of the Borde-Guth-Vilenkin theorem. Alan, what do you say? He says, I don't know whether the universe had a beginning. I suspect the universe didn't have a beginning. It's very likely eternal, but nobody knows. Now how, now, how in the world can the author of the Borde-Guth-Vilenkin theorem say the universe is probably eternal for the reasons I've already told you? The theorem is only about classical descriptions of the universe, not about the universe itself.
Münazaradan yapılan alıntıda izlediğiniz gibi bu teorem kuantum mekaniğini hesaba almayan evren modelleri üzerinde geçerlidir. Sean Carroll da münazarada bunu izah etmekte. Şimdi gelelim Big Bang nedir sorusuna. Sunumun başında da anlatıldığı gibi Big Bang teorisi asla evrenin başlangıcından söz etmez. Big Bang teorisi evrenimizin geçmişte sıcak ve yoğun bir vaziyetten genişlediğini söyleyen kozmolojik modeldir. Big Bang dediğimiz kavram bir olaya verilen isim değildir. Bir patlamaya verilen isim de değildir. İsmi her ne kadar patlamayı çağrıştırsa da. Big Bang zamanda bir andır. Sonsuz yoğunluk ve eğriliğin olduğu bir an. İnsanoğlunun zamanda ulaşabildiği en eski andır Big Bang. Ve Big Bang teorisi tekillik diye tanımladığımız durumun genişlemeye başladığını ve o genişlemenin devam ettiğini söyler.
İsmi neden büyük patlamadır eğer bir patlamadan söz etmemekteyse? Bu teorinin ismi aslında büyük patlama bile değildi. Bu teoriye büyük patlama ismini teoriye karşı çıkan ve eleştiren durağan evren modelinin savunucusu Fred Hoyle vermiştir. Katıldığı bir televizyon programında Fred Hoyle teoriyi eleştirirken, bu teoriler evrendeki her şeyin uzak geçmişteki bir patlama ile yaratıldığını söyleyen hipotezlere dayanmaktadır, dedi. Ve ondan sonra teorinin karşıtları teoriyi yaratılışçılıkla alakalı lanse etmek için teoriye büyük patlama ismini verdiler. Teori kendisi zamanla yaşıt bir atomu varsayar ve o atomun genişlemeye başladığını söyler. O atom nereden gelmiştir? Nasıl var olmuştur? Ezeli midir gibi sorularda ise teori tamamıyla suskundur. Sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.